Hello. Oyun test edeceğiz. Açalım. Tanımıyor beni. Tanıyor. Açalım açalım açalım. Dik miydi lan bu oyun? Hadi. Toka boka değil. Böyle bir oyun. Şunu biliyorsunuzdur. Şöyle bir tane daha göstereceğim. Artık oradan tanırsınız. Bunu yemek yapacağım. Aşçı olacağım. Ha ha ha. Ne yemek yapalım? Ne yapalım? Çikolata. Evet, oyunda çikolata yok dersiniz. Ben kendi çikolatamı yapacağım. Domatesli çikolata. Şöyle domatesli. Elimde domates var. Domatesli çikolata yapıyoruz. Çek. İlk önce domatesi kesmeliyiz. Domates kayıp lan. Domatesi tekrar alalım. Koyalım şuraya. Girelim kesme yerine. Domatesimizi alıp şak şuka şak şuka. Şöyle kestik. 1, 2, 3, 4, 5 parçayı ayırmışız. Aferin bize. Şimdi bunları da şu tabağa alalım. Şimdi de kızartacağız bunları. Çünkü çikolata yapıyoruz burada. Almıyorum. Aç. Tamam, alıyorum. Bunları bir de patates kızartma yerinde de kızartacağım. Tam yeri zaten ora. Bu al. Ay. Şurada. Kızartalım. Ah. Tamam. Bayağı bir piştiğine göre. Artık cipsimizi yiyebiliriz. Buna vurabiliyor muyum ben? Vuramıyormuşum.
Yedi hayvan gibi. Hayvan. Birinci oyunumuz buydu. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz. Nerede lan diğer oyun? Heh. Bu Hop Pro. Yanlış söylemiş olabilirim. Söylenişini bilmiyorum. Çık lan. Hı. Tamam git. Git. Şöyle. Oyunu ben oynuyorum. Test amaçlı. Burada değil benim parkurum. Heh. Şöyle yer. Benim ismim çıkmadı. Değil mi? Aa. Gidiyorum da gidiyorum. Gidiyorum da gidiyorum. Hayır. Bir tane Ukraynalı birinciymiş. Aferin ona. Şurada bir durayım. Alkış birinciye. Çek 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 tulumbayı. Çak çak çak. Yak sigarayı. Aa, ismim çıktı. Hadi. Şuradan. Hayır. Tamam. Ha. Hız. Hız. Oh yeah. Zıpla. Şuradan hop. Hop'tan şık. <laughs>
Seni raporlayacağım.
Telefonu ya, ona şükrederim.
Neden saldırı hızın bu kadar yüksek? Hiçbir şeyden anladığın yok. Bas git.
Tamam, bu oyunu da geçiyoruz. Bu oyuna puan yok. Başka oyun. Bakayım. Arkada ayna var ya. Aynadan sizi göstereyim. <laughs> Size sürpriz yapacak bir şeye.
Sana bir şey göstereyim mi? <laughs> Durun. Tamam geldim. Muhtemelen buraları keserim. Tamam, diğer oyunumuza geçelim. Bilmeyen yoktur. Bilmeyen yoktur. Oyunumuz açılsın öyle göstereceğim. Bilmeyen yoktur. Bilmeyen var mı? Hayır. Kuzenimi çağırdım ve eşleştirmedi. Aşk olsun Ecoş. Neyse artık bulmuşsunuzdur oyunu zaten. Yani. Çok kasıyor. Oh. Gelin biz kuzenimi beklerken neye girelim? Düelloya girelim. Evet.
Bakalım ne olacak? Başladım gitti. Sesini fullesem ne olur? Oyunun sesi kapalı. Pıstım. Ay. Düştüm mapustanlarına ümitlenen çok. Ay öleceğim. Olmaz böyle iş. Aa, hayır. Ya ben Edgar'da oynayamıyorum. Niye Edgar seçtim? Kendimi tokatlayacağım. Düştüm mapustanlarına. Ya yeter yeter. İyi mi bu şey? Sen misin ya? Telefonu ters tutuyorum. Ben bir daha düello girmem. Oha ben hala moda mıyım? Bunu görmediniz tamam mı? Diğer oyunumuza geçelim. Çok oynadım. Diğer oyun neydi lan?
Ha. Super Bear Adventure Time. Ay. Aa. Ne? Şu. Ay. Bunu da bilmeyen yoktur ya. Başlayalım. Ama durun. Motorumu yıkarım gazını. Başladım. Ah. Aralarındaki fark ne? Yani hangi tuşa basarsan birini seçip ona bastığında oyunu kaydetme ediyor. Ne yapıyor? B'yi seçtim. Speedrun modu ne lan? Speedrun modu açtım da ben başlayalım bakalım. Evet atla. Şimdi ben şöyle dik durayım. Ha süreymiş. Atla burada da. Tamam ben bir ayıyım. A'ya basınca zıplıyorum. B'ye basınca dövüyorum. Okey oyun buymuş. Ah, kafamı da vurabiliyormuşum. Ay Bismillahirrahmanirrahim. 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 Of, gösterge modundan korktum. Ha B'ye basınca yüze de biliyormuşum arkadaşlar. A'ya basınca da yüzebiliyormuşum. Kuşları korkutabiliyormuşum. Ölebiliyormuşum. Yazarın yok kimse senin. Evet. Sonra atla şunları. Aa civciv şapka. Ben buraya hiç inmek istemiyorum. Bu oyun da böyleymiş. Bitti. Sıkılıyorum ben böyle şeylerden. Sıradaki oyunumuz neydi?
Sıradaki oyun kayıp. Ha. Aa. Dünya Doors şampiyonu. VPN nerede? Ha. Ben Roblox'a girebiliyorum. Hayır. Ha. Dur ne? Hayır. <laughs> Neyse VPN'i açalım. Bağlantı şu VPN. Sonra Roblox Dünya Doors şampiyonu olalım. Evet biliyorum. Şimdi Roblox'a uçalım. Yeah. Oh. Açıl susam açıl. Açabilirsem Roblox. Tamam artık açılabilir misin? Aynen. Düşünsene VPN'le de atıyor. Girdim Roblox'ıma. Ha. Basa basa oyun. <laughs> Aha. Okay. Telefon yamuldu. Girmiyorum Roblox'a, Roblox'a. Ben oyunu bulup geleyim. Evet arkadaşlar, başka oyunumuz yokmuş. Bu videomuzda bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.